Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle e, bölme işlemini öğreneceğiz. Bölmeyi. O, bölmede şöyle yapılıyor. Şimdi diyelim ki sizin altmış dört tane elmanız var. Ve bunu tam iki tane arkadaşa veriyorsunuz. Yani dağıtıyorsunuz. Bir sana, bir bana. Ne yaparsınız? Dağıtırsınız böyle. Pay, yani paylaştırma. Bu işlemde ne yapılıyor? Bölme işareti kullanılıyor. Bu işaret kullanılıyor. Hemen şuraya buraya yazıyorsunuz. Bölme işaretini çekiyorsunuz. İki arkadaş olduğu için iki tane iki tane arkadaşın ikisini yazıyorsunuz. Ve bunu bölüyorsunuz. Böldükten sonra zaten burada onu çıkaracağız. Hadi başlayalım. altmış. Şimdi altmış dördün içinde iki aramıyoruz. altının içinde iki arıyoruz. altının içinde iki kaç tane var? altının içinde iki. Hemen bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Arkadaşlar bunu ikişer ikişer sayarak da bulabilirsiniz. Ya da şu altı tane çizgi çekip bir, iki, bir, iki, bir, iki diye bölerek bir, iki, üç, üç tane varmış. Yazalım. üç kere iki altı, altı şuraya yazıyorsunuz. dördü aşağı indiriyorsunuz. alttan altı çıkıyor. sıfır, dört. dördün içinde iki. dördün içinde eğer iki varsa dördün içinde iki var. Kaç tane var? Şöyle bakalım. iki, üç, dört. bir, iki. iki tane var. iki yazıyorsunuz. iki kere dört. dört. Bunları topluyorsunuz. ile dört topladığımızda dört, beş, altı, yedi, sekiz. sıfırı da aşağı indirip cevap sekiz diye bulabiliyorsunuz. Arkadaşlar şöyle bir işlem var diyelim.
Arkadaşlar şurasını silelim. Pardon. Buraya yazacaktım ben altıyı. Üçgen ve kare var diyelim. Bize burayı soruyor. Arkadaşlar bu işlemde ne yapılır? Hemen yorumlara yazın bana. Bekliyorum. Bekliyorum. Arkadaşlar eğer size bu süre bit yetmediyse, yani yapamadıysanız durdurabilirsiniz. Çünkü ben şimdi başlayacağım. Arkadaşlar burada hiçbir sayı yok. Sadece bir altın var. Ne yapacağım ki? Derseniz hemen beş alttan sonra. Alttan sonra ne geliyor? Birden sıfırdan başlıyorum. bir, sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı diyeceğim. Hayır. altıyı geçmiyorum. Yani altıya geçmiyorum. İşte kalıyorum. Ve diyorum ki eğer sayımız burada dört olsaydı dörde kadar yapardık. Öyle öyle devam ediyor işte. Sayılar kaça kadar olursa işte. Fark etmiyor. Ee, bir, iki, üç, dört. Yani sıfır, bir, iki, üç, dört, beş. altıya hangisi daha yakın? beş daha yakın. O zaman beş oluyor. Bu kadar kolay. Evet arkadaşlar, şöyle sorular çıktığında ne yapılır diyor. Benim yirmi dört tane elmam var. Bunu arkadaşlar üç yani üç arkadaşıma dağıtacağım. Her birimize kaç düşer? Arkadaşlar üç tane arkadaşı var diye yirmi dördü, yani üç tane arkadaşı var diye şöyle çizelim. üç tane arkadaşı var diye yirmi dördü üçe mi bölüyoruz? Hayır. Bunu herkes karıştırıyor. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bir de benim diyor. Ben. Yani her birimize. Ben de varım burada. Buraya kendimi de çizeyim. Burada ben de varım. Şimdi kaç tane oldu? dört kişi oldu. dört dördü bulacağım. ikinin içinde dört yoksa yirmi dördün içinde dört arıyorum. yirmi dördün içinde dört ee, kaç kere var bulalım. altı kere dört yirmi dört olduğuna göre altı. altı kere dört yirmi dört. yirmi dörtten yirmi dört çıktı sıfır sıfır. Eğer sıfırın yani eğer sıfırın içinde dört yoksa buraya bir sıfır koyuyoruz. Her birimize altmış tane düşer.
Ee, hepinize görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Eğer bir like atanlar için bir kalp olsun bizim için. Abone olanlar için de on tane kalp olsun. Görüşürüz.